Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Five Nights at Freddy üçü oynayacağız. <clears throat> Evet, hadi başlayalım. Evet, şunu söyleyeyim. Gamer Samet'te e-posta ve şifre zaten G T A San Andreas bölüm dokuzun altına atmıştım. Yeni bir hesap. Öyle. Yani artık videolar oradan gelecek. Tamam arkadaşlar. Başlayalım. Ben hastayım da o yüzden biraz konuşamıyorum. Ben tırsmaya başladım ha. Birinci gecede bitireceğim. Birinci geceyi, geceyi bitirince bitireceğim. Bakalım. Olacak mı? Saat altıda bitiyor değil mi? Hatırladığıma göre öyleydi. Aynen aynen. beş, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on bir yok.
Hi.
Hay hay hay. Hmm. Buradan gidiyor. Teşekkürler. Evet, teşekkürler. Lütfen abone olun. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Abone, abone olmayı. Anam neler dedim ya daha demin. Neyse. Anam o neydi lan? Sanki bir şey gördüm ya. Gördüm gitti ya. Şurada tilki çıkıyordu bildiğim yani. Tilki mi o, Freddy mi, ne lan o? Saat üç. Kimse yok ya.
Ha, birinci gece zaten bir aksiyon olmayacağını düşünüyorum. Yani birinci gece yani bizi bir eğit eğitmek için şey yapıyorlar yani. Ama ikinci gece başlayacaklar. Aa diye manyak manyak geleceğiz. Dört. Hadi ya. Hmm, saat beş oldu. Evet, bir saatimiz kaldı. Hadi. Hadi kazandık. Birinci gece bitti. Ding ding ding. Yes, alright, evet. Kazandık la. Anam ne oluyor? Vallahi ne olduğundan haberim yok. Aha ne oluyor? V S D ha. Tamam. Gidelim. Hmm, falan. Takip et. Beni takip et diyor ya. Hmm. Error veriyor. Gireceğim lan. Gir gir gir. Aman. Anam. Anam ne oldu lan? Yediler oğlum bizi. Kaybetmedik lan inşallah ikinci gece. Yenilmemiz mi lazımdı orada yani? Evet, burada bitiriyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olun.
Hey man, okay, I have.